Merhabalar sevgili arkadaşlar. Türkiye Haber İş Sendikası Genel Başkanı Veli Solak'ın paylaşmış olduğu birkaç tweet'i seslendirmek istiyorum. 5 Kasım 2020 günü paylaşmış olduğu tweetinde şunları söylüyor. Televizyonlarda Amerika'da yapılan seçimlere gösterilen duyarlılık ve önem bu ülkede çalışan emekçiye, işçiye neden gösterilmez? Torba yasayı istemiyoruz. Torba yasaya hayır. Torba yasa geri çekilsin. Ve 4 Kasım'da paylaşmış olduğu diğer bir tweetinde de şunları söylüyor. Kıdem ve ihbar tazminatı, işsizlik, malullük, yaşlılık, ölüm, iş kazası, meslek hastalığı, analık gibi hakları ortadan kaldıracak yasayı istemiyoruz. Torba yasayı istemiyoruz. Torba yasa geri çekilsin. Yine aynı tarihte paylaşmış olduğu diğer tweetlerde de şunları söylemekte. İnsanların geleceğiyle oynamayın. Biz bu ülkenin çocuklarıyız, güvencesiyiz. Sigortasız, esnek çalışmaya hayır. Bir ayda 10 gün çalışan bir işçi nasıl emekli olacak? Nasıl kıdem tazminatı alacak? Torba yasayı istemiyoruz. Torba yasa geri çekilsin. Biz Türkiye'yiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin işçileriyiz. Geleceğimizle oynamayın. Kısmi, güvencesiz, sigortasız çalışmaya hayır. Torba yasayı istemiyoruz. Torba yasa geri çekilsin. Videomuzu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkür ederim.